Sinirlendirmeyin beni ya. Hayır, niye bu kadar ya, ne oldu ki anlamadık ya. Zaten niye durduk burada, bir anlamı yok.
Ya dosyayı açacağız, konuşacağız.
Ya bunu yukarıda açarız, Yukarı gidiyoruz.
Burası keşif yeri.
Hayır niye, yani niye sinirleniyorsunuz onu anlamıyoruz yani. Biz de mi sinirlenelim o zaman?
Yok Hakim Bey, burası...
İyi niyetinizi suistimal ediyorsunuz.
Ya ben bir şey yapmış değilim zaten.
Ben herkesi konuşturmaya, dinlemeye çalışıyorum.
Yok, ne yaptık, ne oldu yani?
siz Kalabalığın içinde böyle çekim yapacaksınız. Herkesi götüreceksiniz. Bir şeyler bir şeyler yani. Gelin küçük bir.
Yani vatandaştan rahatsız mı oluyorsunuz Hakim Bey?
Bir dakika.
Vatandaştan rahatsız mı oluyorsunuz?
Bir dakika.
Niye?
Şahin abi, Hayır, bir saniye.
Vatandaş sizi rahatsız mı ediyor? Ne yaptı?
Bir saniye, bir saniye.
Burası bizim yerimiz, yurdumuz. Elimizde kimse alamaz.
Tamam, Biz buradayız.
Biz saygısızlık yapma. Gönderin bunu ya, gelmesin.
Niye gelmeyecekmişim?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Bir dakika.
Burası benim yerim. Gelmeyecekmişim. Neden?
Arkadaşlar.
Neden gelmeyecekmişim?
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
Neden gelmeyecekmişim?
Bir dakika.
Yazıklar olsun ya.
Abi,
Yazıklar olsun.
Biz buradayız.
Biz bunlardan hukuk bekliyoruz ya.
Duruşma halka açıktı. Halk olarak biz de buradayız.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bir yanlış anlaşılma.
Duruşma halka açıktı değil mi?
Bir saniye arkadaşlar.
Gelmeyecek.
Bir dakika uzaklaşın biraz.
Gidelim hocam.
Ay bize parmak sallayamazsınız.
Gelen yine gelsin. Gelen yine gelsin ama bura şey yeri.
Nedir?
Davacılar yine olsun.
Hepimiz davacıyız. 70 tane davacı var burada.
Gel oraya o zaman.
Hepimiz davacıyız. Bu avukatları biz tutmuşuz. Bunlar bizi temsil ediyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Bizi temsil ediyorlar.
Arkadaşlar.
Siz kimi temsil ediyorsunuz?
Hadi.
Siz kimi temsil ediyorsunuz? Siz
Parmak sallayamazlar.
Çok biliyorlar. Her şeyi biliyorlar.
Tamam abi. Tamam bir gidelim orada bir konuşalım. Tamam İbrahim. Galeriye gidiyoruz.
Şu Ayder'in girişi. Biz de şuradayız.
Trafiği bir kapatmayalım.
Burası koruma alanı şurası.
Kesin korunan alan. Bütün hepsi buranın bölge.
Şuraya kadar gideceğiz.
Buraya kadar gidiyor. Şuraya kadar gidiyor.
Yani hangi birine gideceğiz yani?
Ya burada nasıl, niye şov yapalım canım? Ama şov yapıyorsunuz diyorsunuz ya. Biz niye şov yapalım? Biz avukatız ya. İşimizi yapıyoruz.
Şovu yapan kendisi bize şov diyor ya.
Hayır, devletin kolluk kuvveti burada yani. Ona da mı güvenmiyor?
Şimdi biz bu davayı kazandık. Rize İdare Mahkemesi yaptığı bilirkişi keşif şeyiyle sürecinde bilirkişiler geldiler, baktılar. 2-3 tane bilirkişi arkadaşımız, uzman arkadaş vardı. Sonuçta burayı değerlendirdiler, tespitlerini, değerlendirmelerini yaptılar. Rize İdare Mahkemesi de yürütmeyi durdurma kararı verdi. Akabinde de iptal kararı verdi ama Çevre Şehircilik iptal şey yaptı, itiraz etti. Samsun'a gitti. Samsun Bölge İdare Mahkemesi de eksik bilirkişi incelemesi yapıldığı gerekçesiyle dosyayı usulden bozdu. Dolayısıyla tekrar dosya şimdi huzurunuza geldi. Buranın özel proje alanı diye geçiyor.
Hali hazırdaki imar durumu. Burada da arboretum, şenlik alanı ve kaplıca tesisi çevresi, otopark ve düzenlenmiş yeşil alan diye imar planında geçiyor. Çevre Şehircilik bunu kamusal bir şeyden, hizmet alanından çıkartıp özel bir otel alanı haline getiriyor. Biz de buna itiraz ettik. Davasını açtık.
Olur mu o muhtar bizi götürecek,
Ya ilk defa mı karşılaşıyoruz?
Siz kaybolmayasınız diye, beraber gidelim diye yani biz onu verdik. Muhtar o. Bizim irtibatta olsanız biz diyeceğiz. Niye o? Hakim Bey, Hakim Bey. Biz hani kimseyi de rahatsız etmek istemiyoruz ama buradaki insanlar
Şu sınırdan, ahşabın üstünden çıkın.
Kaydı mı?
Burası Avusor Yaylası'nın girişi aslında yani ta oraya kadar çıkmış olduk. Ne kadar yukarıya çıkacak, ne olacak, ne bitecek noktasında bunun böyle bir için da bu. Burada mahkemenin vereceği karar buradaki o kamulaştırmaların da akıbetini belirleyecek aslında. Şimdi burada Çamlıhemşin Belediyesi Çamlıhemşin'de konut, ticaret vesaire noktasında sorunlar olduğu gerekçesiyle yeni bir konut alanı yaratmak düşüncesiyle bu alanda müvekkillerimizin konutlarının şeylerinin olduğu, bağ bahçelerinin olduğu, yukarıda Sırt Köyü var. Sırt Köyü'nün arazileridir. Bu arazilerin planlayarak TOKİ marifetiyle bir kent yaratma projesi. Adı da Konut, Ticaret, Turizm, Cami alanı. Ve işte şuradan başlıyor, şu burnun arkasına kadar da devam ediyor. Ve bu alanda müvekkillerin arazilerini kamulaştırıp işte bina yapacaklar vesaire. TOKİ'de yapacak, edecek ve davada bunun üzerine açılmış bir dava. Şimdi velhasıl sizden yani buradaki bu TOKİ projesinin uygun olmadığına dair bir rapor bekliyoruz. Eğer böyle olursa mahkemede bu raporunuza her ne kadar raporla bağlı değilse de.
Acele kamulaştırma ile ilgili karar kesinleşti. Danıştay acele kamulaştırma kararını reddetti. Dava daireleri, idari dava daireleri genel kuruluna gitti. O da onayladı kararı. Dolayısıyla buradaki acele kamulaştırma kararı iptal edilmiş. Şimdi DSİ şöyle diyor. Yani buraya diyor şey yapın diyor.
Bahse konu parsellerin Fırtına Deresi'nin taşkın tehdidi altında bulunduğu belirlenmiştir. Bu sebeple bahse konu yerin mevcut haliyle imar planı değişikliği yapılması uygun görülmemiştir. Meydana gelmesi durumunda taşkın tesisi olan yerlerde dahi taşkın ihtimali bulunmaktadır demiş. Yani sen buraya ne yaparsan yap, bu koşullarda burada tekrar bir taşkın ihtimali var demiş. Şimdi biz bunu uygun görüş olarak mı kabul edeceğiz yoksa uygun görüşü değil diye mi kabul edeceğiz yani? O bize göre biz değerlendirdiğimiz zaman bu bir DSİ'nin kurumsal olarak uygun görüşü değil. Yani uygun görüşü verilmeyen bir planın da hukuken geçerliliği olmaz. Yani bunu hukuken tartışırız.
Ayder'i daha fazla yapılaşmaya açan bir plan yapılmıştı. Ve oradaki sit derecelerini düşüren ve Ayder'i iki katı kadar daha fazla yapılaşmaya açacak olan bir sit derecesine düşürüp büyüten bir plan yapılmıştı. Bu plana karşı açtığımız bir dava, bir tanesi buydu. Ayder'in yapılan o bütüncül yapılması gereken planı parça parça yapmak suretiyle planın bütününü göstermeyip küçük parçalar halinde, etap etap halinde yaptıkları bir plan vardı. O plan Ayder'in en altından başlayan ve oteller bölgesi diye ifade edilen bir plandı. O parça plana karşı da açılmış bir başka davamız vardı. Burada da Çamlıhemşin Belediyesi'nin bir projesi var. Burasını TOKİ ile beraber konut, ticaret, cami ve turizm alanı olarak planlamışlar. Bu plana karşı bir dava açtık. Koruma amaçlama planı olmayınca plan olmuyor. Plan olmayınca yapılaşma olmuyor. Fakat öte taraftan yayla turizmi diyorlar, Ayder turizmi diyorlar, turizm diyorlar, acayip geliyor diyorlar, pazardan itibaren kuyruk oldu diyorlar filan. Bu kadar insanı da gelmesini, gelebilmesini sürekli gündeme getirmek suretiyle de buradaki turizmi sürekli teşvik eden bir başka yön var. İnsanlar geldikçe onun için kafeterya gerekiyor, onun için otel gerekiyor, onun için pansiyon gerekiyor, onun için bilmem ne gerekiyor. Fakat plan yok. Anlamak mümkün değil. Yani böyle bir durum var. Yani dolayısıyla bu bölgede yaşayan herkesin böyle bir sorunu var. Yani kaçak yapıyla ilgili bir sorunu var, kaçak yapılaşmayla ilgili bir sorunu var. Gerçek bu. Bununla ilgili olarak sorunların bir bütün olarak çözülmesi lazım. Yani siyaset yapma biçiminin de değişmesi lazım. İnsanları kaçak yapısı üzerinden yakalayıp bana oy vereceksine götüren bir süreç yaşanıyor. Ve bu işlevsel, yani işlevsel, yıllardan bu yana işlevsel. Yeşil Yola karşı çıkanların kafelerini gidip mühürlediler yani örneğin. Karşı çıkmayın diye. Ve oradan Yeşil Yol'un yapımını sağlamayı düşünüyor. Yani işin tuhafı. İşte yani orada Ayder'de bir plan var. Fakat bu planı bizler görmüyoruz. Ama o planın bir parçasını getirip aha diyorlar buraya oteller bölgesi yapacağız. Peki Ayder'in geri kalanını ne yapacaksın?
Bunu vatandaş bilmiyor. Fikir beyan edemiyor ve fikrini de soran yok zaten. Yani vatandaşla devletin, idarenin bir araya gelip bunları konuşması lazım ve ortak bir çözüm bulması lazım. Ama bu olmadığı müddetçe ben biliyorum şeklinde yürüyorsa, birisinin eleştiri getirdiğiniz zaman tamam not alın ben bunlara bakacağım edeceğim deyip çekip gidiyorsa ve arkasından bir daha da geri dönüp bakmıyorsa bu işler böyle devam eder ve maalesef çözümü de olmaz. Ben maalesef Fırtına Vadisi'nin çok büyük bir turizm potansiyeli olduğunu düşünüyorum ama bu turizm potansiyelinin bu uygulamalarla hızla tüketildiğini ve yok edildiğini de düşünüyorum. İsteriz ki ülkemizin kaynaklarını en doğru şekilde kullanalım ama maalesef bugünkü görünen uygulamalar bunun tam tersi.
Şimdi tabii birçok şeyi gizli kapaklı yapıyorlar. Vatandaşın gelişmelerden, yapılan işlerden birçoğunun haberi yok. Çamlıhemşin'i imara açıyorlar. Yani birinci derece sit alanları, ormanlar, meralar, önlerine ne gelirse siyasi iktidar inanılmaz bir biçimde Çamlıhemşin'i sanki öyle bir yani bir yağma anlayışı, bir yağma politikası yıllardır sürüp gidiyor.
Ablukaya mı almış?
Biz şimdiki gelişmede şu, Ayder ve çevresinde birinci derece sit alanı olan yerleri kamulaştırdılar. Arkasından sit alanından çıkarıp yapılaşmaya açmak için hassas bölge adı altında acayip bir şey getirmeye çalışıyorlar. Şu anda içinde bulunduğumuz coğrafya da birinci derece sit alanı olabilir. Orman ve milli park. Buralara da şimdi yine aynı şekilde birinci derece sit alanlarını koruma statüsünü düşürüyorlar ve turizmi açmaya çalışıyorlar. Ve vatandaş da tabii ki 1000 yıllık kendi topraklarında mülteci olmak istemiyor. Vatandaş kendi topraklarına sahip çıkmaya çalışıyor. Ne oluyor, ne bitiyor bunu öğrenmeye çalışıyoruz hep beraber.
Şimdi ben muhtar olarak yapılan hiçbir şey güzel değil. Doğaya uygun değil. Çevreyi bozuyor, yıkılıyor. Yeniden bir daha yapılıyor. Örneğin şu yanımızdaki duvarlara bak, bir tane çimento yok. Müteahhit parasını almış gitmiş. Neden bakılmamış? Ve şimdiye kadar Ayder'de yapılan ihalelerde de, projelerde de çok eksikler var. Ayder'de planlar yapıldı dediler, 2 senede kaplıca hazır olacak dediler. Şu anda 4. senesi bitmemiş. Belki de 2 sene daha sürecek. Ve öncekinden daha berbat bir proje yapıldı. Olmadığı zaman beğenmiyorlar, yapıp bir daha bozup yapıyorlar. Bunu baştan konuşsak, baştan görüşsek, baştan planlı bir şekilde hazırlık yapsak hep beraber çok güzel şeyler olacağına inanıyorum ben. Ama bu yapılmadığı için de biz bunlara karşı geliyoruz. İşte şu andaki burada olduğumuz yerde de sürdürülebilir alan imara açılıyor. Kim için açılıyor, kime soruldu, neden bu doğa bozuluyor? Biz doğamızı koruyoruz, güzel bir şeyler de yapılsın istiyoruz.
Burası milli parklar koruma altında sit alan.
Aynı milli parklar, evet, sit alanı milli parklar koruma altında ama şu anda imara açık kullanmak için burayı Statü değişikliğine gidilmiş. Niye gidilmiş? Kime sorulmuş? Ne için gidilmiş? Biz de bundan haberdar olmak istiyoruz. Ayder'de hiç altyapı yok. Yazık günah. Karadeniz'in gözbebeği turizm bölgesinin altyapı yok. Yıkım kararları var ama uygulanmıyor. Biraz da siyasi onlar, o konuya girmeyelim. Çünkü şöyle, yıkım kararlarını çevre şehircilikle, belediyeyle ben muhtar olarak imzalıyoruz, dağıtıyoruz 15 gün içerisinde, fakat uygulama yapılmıyor.